Merhaba.
Merhaba.
Seda Ateş kimdir?
Seda Ateş, aslen Gaziantep Nizipli, İstanbul'da yaşıyor. Erciyes Üniversitesi Tarih Bölümünü bitirdi, 2014 mezunu. Dört kardeşiz. Annemle geldim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Selçuk Bey.
Tanıyalım sizi.
Ben Şaheser Ateş, Seda Ateş'in annesiyim. Desteklemek için geldim.
Teşekkür ederiz. Nereden aklına geldi?
Ya vallahi Selçuk Bey, annem hep diyordu, kızım bir başvur, KPSS'ye çalışıyorsun hazır, bilgilerin taze. Bir de benim Güven A diye bir öğretmenim var, o da başvurmuştum, ona çıkmamıştı. Dedim belki biraz şanslı olabilirim, bir başvurayım. Ama geldi, bakalım inşallah da iyi olur.
İyi oldu. İnşallah iyi olur. İyi yerlere varırsın.
İnşallah.
Evde yarışıyor muydun kendi kendine?
Ya evde kendi kendime yalan olmasın yarışmıyordum. Babam izliyordu. Babam izlerken yanında beraber izliyordum. Çok hoşuma gidiyordu. Neden olmasın dedim.
Hiç bazen sorulara cevap vermedim.
Verdim tabii ki canım.
Nerelere kadar geliyordun?
Yani nereye kadar geliyordum? Vallahi ben zaten çok fazla çıkan olmadı herhalde bildiğim kadar.
Yani milyonu kastetmiyorum.
15 bin, 30 bin.
15 ve oralara falan geliyor muydun?
Vallahi şans olduğu zaman geliyordum. Birazcık da şans oyunu çünkü.
Şanslı mısınızdır?
Vallahi bilmiyorum, şanslı olduğumu düşünüyorum burada olduğuma göre herhalde.
Ya buraya geldiği için şanslı görüyorsun kendini.
Hı hı. Evet, tabii ki.
Yaşamda başka alanlarda da şanslı olduğun taraflar var mı?
Evet, aslında şanslıyım ya, neden olmasın? Evet, evet.
Güzel. Burada da güzel bir yerlere varabilirsin şansınla.
İnşallah.
Hazır mısın?
Hazırım.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Yarışma başlıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet Seda Ateş, ilk soru. Uzun yola gidilirken insanlar birbirlerinden manevi olarak ne isterler?
Dua. Dua isterler.
A. Nazarlık, B. Helallik, C.
Hı, helallik.
Ahiretlik, D. Bayramlık.
B. Helallik son kararım.
İkinci sorumuz. Çalıştığınız şirket promosyon olarak ajanda veriyorsa hangisi yaklaşmaktadır? A. Yılbaşı, B.
Ha.
Sevgililer Günü, C. Bayram, D. 1 Nisan.
A. Yılbaşı son kararım. Ya bir de en azından barajı geçtim. Bir de barajı geçimden elenmek vardı. Ay çok şükür.
Seda Ateş ilk barajı geçtin.
Evet tabii ki.
1000 lira kazandın.
Tabii ki.
Bundan korkuyordun.
Evet çok korkuyordum.
Şimdi ikinci barajı geç.
İnşallah.
Hadi bakalım. Üçüncü soru geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Amerikan mutfak, mutfakla hangisinin birleşiminden oluşur? A. Koridor, B. Balkon, C. Salon, D. Antre.
C salon son kararım.
Heyecan var mı Seda?
Ay tabii ki olmaz mı? Hem de nasıl?
Yok mu heyecanlısın?
Çok.
Hiç heyecanlı olduğun belli olmuyor mu?
Ay çok.
Ama biraz rahatlamışsındır.
Titriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Size baktıkça daha çok heyecanlanıyorum.
Neden? <laughs> Peki dördüncü soru geliyor. 7 Haziran'da yapılan seçimlerde kaç siyasi parti barajı geçmiştir? A3, B4, C5, D6.
2015 değil mi? Herhalde. 4 son kararım. Ay Allah'ım inşallah doğrudur.
Şimdi beşinci soruya geldik. Jokerlerim de maşallah duruyor, nazar değmesin.
Ay maşallah.
Bakalım neymiş soru. Laktik alerjiye sebep olabilir. Uyarısı hangisini içeren ürünlerin ambalajında yazılı olur?
Alerjik olabilir ama ne olabilir?
A. Süt, B. Boza, C. Meyve suyu, D. Soda. Laktik alerjiye sebep olabilir.
Ben bunu bilmiyorum. Seyirciye soralım bunu.
Sevgili seyirciler, Seda size soruyor.
Son karar. Evet lütfen doğru olsun.
Laktik alerjiye sebep olabilir. Uyarısı hangisini içeren ürünlerin ambalajında yazılı olur? A. Süt, B. Boza, C. Meyve suyu, D. Soda. 10 saniye. Seda rica ediyor. Bilin lütfen.
Evet. Üzmeyin beni. Çok üzülürüm.
Seyircilerimiz %74 A diyor.
Seyircilerimize güvenmek istiyorum ve güveniyorum. İnşallah doğrudur. A şıkkı son kararım. Teşekkür ederim.
Evet, seyircilere teşekkür et.
Evet ettim.
Altıncı soruya geliyoruz. İki tane jokerim var. Telefon jokeri ve %50 hakkım var. Bakalım altıncı sorumuza. Peyami Safa'nın 9. Hariciye Koğuşu kitabının adında da geçen Hariciye Koğuşu nerede bulunur?
Kitabı da okudum ya. Allah.
A.
Hastanedeydi.
Hapishane, B. Hastane, C. Yatakhane, D.
Hastane.
Darphane. Düşün bakalım.
Ay Allah'ım. İnşallah doğrudur. Vallahi ben hastane diye hatırlıyorum. Okudum ama şu an öyle bir heyecan var ki çok üzülürüm yanlış cevap da verirsem. Hapishane, hastane, hariciye koğuşu.
B hastane son kararım. Allah'ım sen pişman etme. Bismillah. Ay yanlış mı?
Baraj sorusu geliyor Seda.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
15 bin liralık <laughs> sesli bir soru, önce dinliyoruz. Dediğiniz rock tarzında çalınan Vivaldi'ye ait bu müzik hangisi için bestelenmiştir? A. Gezegenler, B. Mevsimler, C. Ay ışığı, D. Kuğular.
Hiç yok neredeyse.
Listene bakıyoruz. Güven A, Uğur Akıncı, Ali Dağlı.
Uğur Akın.
Sen Uğur Akıncı ile mi görüşmek?
Evet.
Uğur Akıncı senin neyin?
Benim aslında öğretmenimin arkadaşı, müzik öğretmeni kendisi. Aynı zamanda bazı yerlerde çıkıyor, şarkılar söylüyor. Müzik haznesi çok geniş bir insan. İnşallah da pişman etmez beni, bakalım. Bir arayalım.
Müzikle uğraşıyorsa bilebilir gibi geliyor.
İnşallah.
Uğur Akıncı merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Nasılsın? Sevgili Uğur, Seda Ateş'le yarışıyoruz Kim Milyoner Olmak İster de.
Evet.
Ve bir sesli soru var. Müzikle ilgili. Önce dinleyeceğiz, sonra soruyu soracak Seda. Hazır mısın?
Şöyle yapasım var.
Kutlarım. Ne yapasın var?
Teşekkür ederim. Şöyle. <laughs>
15 bin lira kazandın Seda.
Çok şükür.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Vallahi para olduktan sonra harcayacak yer çok <laughs> malum. Kardeşim özel okulda okuyor. %50 burslu. Onun taksitlerine yardım edeceğim. Bir de ben üniversite okurken devlet bana burs vermemişti. Kredi vermişti. 12.386 TL imza attım. O tabii faizi bir 15.000 olur. Onu da kapatırım bir kısmıyla. Bakalım.
Güzel bir yerlere gidecek.
Tabii inşallah.
Baban ne iş yapıyor?
Babam esnaf. Sanayi dükkanı var. Otoelektrik. Öyle.
Harika.
Hı hı.
Şimdi bir jokerin daha oldu.
Ay teşekkür ederim.
Çift cevap hakkı. Hazırlayanlara teşekkür et.
Ay teşekkür ederim.
<laughs> Şimdi 30 bin liralık soru gelecek.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bakalım neymiş 30 bin liralık soru. Hangisi protokolü olan uluslararası bir denizcilik sinyalidir? A. Denize adam düştü. B. Kara göründü.
Uluslararası.
C. Fırtına yaklaşıyor. D. Işıklar sönsün.
Zamanım yok değil mi artık?
Zamanım var.
Yani süre yok.
Süre yok.
Oh tamam. Protokolü olan uluslararası bir denizcilik sinyalidir.
Yani ne olursa o sinyal verilir. Önemli bir şey olması lazım. Uluslararası protokol. Protokol diyorsa kara göründü. Denizcilik sinyali uluslararası. Kara göründüğü zaman niye uluslararası sinyal yakılsın ki? Değil mi? O mürettebat için yakılır. Değil mi? Işıklar sönsün, uluslararası diyor. Acaba fırtına yaklaşıyor olabilir mi? Olabilir mi?
Gayet güzel mantık yürütüyorsun.
Evet, kara göründü. Işıklar sönsün. Denize adam düştü. Vallahi denize adam düştüyse ben siren çalarım. Alarm <laughs> veririm. Protokolü olan. Yani herkese kabul edilmiş, bütün devletler tarafından şey olmuş. Yani mesela niye uluslararası olsun ki? Demek ki birden fazla gemi denizde giderken önemli bir şey olduğu zaman sinyal verilsin. Bu da herkes için geçerli olsun, değil mi? Kara göründüğü zaman kişisel olabilir. Işıklar sönsün, kişisel o gemi için geçerli olabilir. Denize adam düştü. Bana niyeyse fırtına yaklaşıyor gibi geliyor ama tuzak olur diye de korkuyorum. Valla ben hiç şeyde riske atmak istemiyorum buraya kadar gelmişken. Ne alsam kar.
Ama hedef ne alsan kâr mı, bir tek yarışıyorsun da böyle bir atmosferi yaşıyorsun.
Ay ama öyle de.
O da önemli değil mi?
Tabii ki önemli de yani. Para için de geliyor insanlar. Bunda yalan söylemeyelim, değil mi?
O da var.
Yani.
<laughs> Yani muhakkak o da var. Ama para kazanmazsan da burada dünyanın sonu değil herhalde.
Bu kadar heyecan yaşıyorum. Bari değilsin.
Bunu yaşamak o heyecana değmez mi?
Vallahi borçlarımı kapatırsam daha çok diyecek. <laughs> Vallahi ben riske atmak istemiyorum. %50 hakkımı kullanayım. Son kararım.
%50 hakkını kullanınca iki tanesi gidiyor.
Tamam. Aa, bak.
A. Denize adam düştü. B. Kara göründü.
Vallahi çift jokerimi de kullanayım.
Peki hadi onu da kullan. Ne söyleyeceksin?
Kara göründü derdim.
Sevgili Seda, jokerleri bitirdin. 30 bin lira kazandın, borçlarını ödedin.
Ay çok şükür. Harçlık bile kaldı bana.
Kendine ne yapmayı düşünüyorsun?
Vallahi ne yaparım biliyor musunuz? Güzel bir alışveriş yaparım. Hepsini boşaltırım.
Yani alışverişle ilgili bir eylemde bulunacaksın.
Vallahi KPSS'ye çalıştığım için eve tıkandım kaldım. Çıkıp doğru düzgün bir şeyler almıyorum kendime. İyilik yapardım kendime, ödüllendirirdim kendimi.
Zaten işte 30 bin lira kazandın şu anda.
Evet inşallah. Bir bakalım, belki 60 olur, hiç belli olmaz. Bildiğim bir sorudur.
Olabilir. Hazır mısın?
Belki bakalım. Hazırım.
Geleneksel Türk mimarisinde ortada boydan boya uzanan salon etrafında odaların olduğu plan tipi hangisidir?
Geleneksel Türk mimarisi.
A. Pide, B.
Aa.
Makarna, C. Dolma, D. Karnıyarık.
Ay bir de ben tarihçiyim. Ben bunu bilmezsem beni topa tutarlar.
Oku bakalım bir.
Geleneksel Türk mimarisinde ortada boydan boya uzanan salon etraflı odaların olduğu plan tipi hangisidir? A. Pide, B. Makarna, C. Dolma, D. Karnıyarık. Ay hiç bilmiyorum. Ben şey bekliyordum. Şu Uygurlardan kalma Türk üçgeni üçgeni falan. Pide, makarna, dolma. Bilmiyorum. Pide. Ortada boydan boya. Ortada boydan boya uzanan. Salon etrafında odaların olduğu. Salon etrafı. Ortada boydan boya. Karnıyarık boydan boya uzanır. Mantıken. Ben hiç risk etmeyeyim. 30 bin TL'mi alayım gideyim. Çünkü bilmiyorum yani 30 bin lira da iyi para yani. Alışveriş alışveriş yaparım. Şimdi düşerse 15 bin kalır. 15 binle ben alışveriş yapamam. <laughs>
Emin misin?
Çekileyim, son kararım. Eminim.
Peki sevgili Seda Ateş, söyleseydin hangisini söyleyecektin?
Hangisini derdim? Ay vallahi yine bir şey diyemezdim.
Bir tanesini söyle bakalım, hangisini derdin?
Dolma derdim. Ay.
Yani karnıyarık deseydin 60 bin lira kazanacaktın.
Olsun canım. Ama olsun, risk edemezdim.
Kendine iyi bak, güzel günlerde.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Gel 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 gel.
Ay.
Çektin ha.
Teşekkür ederim.